Eskişehir askeri cezaevinden sivile nakledildiğim zaman beni derin devlet öldürmek istiyor. Orada bunu yapamadı. Orada bir hapishane ağası lütfu ilahiyle bana sahip çıktı. Kılıma dokunsalar kan deryası haline getirecek adam şeyi. Hapishaneyi. Neden? Aslı mümin ama günaha bakmış. Dokuzuncu cinayetten düşmüş içeriye. Kumarhane çalıştırıyor. Muttalipli Muhittin. Bıyıklar kulakta. Adamlarından biri alıyor suçu üzerine ve altı ayda çıkıyor dışarıya. Kumarhane çalıştırıyor. Adam altı sayfa hafız. Her cüzden altı sayfa ezberlemiş. Karısı çarşaflı ziyaretine geliyor. Ramazan'da oruç tuttu, namaz kıldı. Ama kumarhane sahibi. Kayınbiraderi Nurcu ona tembihlemiş. Ulan demiş, yapmadığın herze kalmadı. Buraya Kadir Mısıroğlu diye birisi gelecek. Allah yolunda mücadeleden düşmüş. Ona sahip çık. O da bunu kafasına koymuş. Ben geldim, o anlattıklarına göre birkaç sual sordu, anladı benim. Oturdu yanına, birisi masura kadar bir esrarlı sigara sardı, getirdi. Ben anladım. Zaten duman göz gözü görmüyor. Fosur fosur içiyorlar. Israr ediyor. Ben dedi defol, senin bildiğin adamlardan değil o dedi. Ne? Dedi buna, gitti. Neyse bunun macerası çok. Orada bana bu işi yapamadılar. Çünkü müdüriyete gitti. Burayı kana boyarım dedi. Beni Bursa'ya sürecekler. Orada tutmadı planları. Biz de diyoruz ki hazır yerimizden kıvırdatıyorlar İstanbul'a gelelim. Çünkü oğlum doğdu göremedim. Ben hafizhanedeyken oğlum Selman doğdu. Göremedim. Her mahrumiyetin Allah içinse bir mükafatı vardır. Zararda değiliz. İstiyoruz ki biz İstanbul'a gelelim. Lakin Eskişehir'de dört tane tam teşkilatlı hastane var. Ancak tedavi maksadıyla İstanbul'a gelebiliriz. O da akıldan olursa. Herhangi bir rahatsızlık ileri sürersen orada kabili tedavi. Ama kıl hastasıysan seni İstanbul'a gönderecekler. Türkiye üçe bölmüşler. Bir kısmını Erzincan'a, bir kısmını Manisa'ya, bir kısmını İstanbul'a. Üç yerde var. Biz de öğrettiler. işte kulağımıza ses geliyor, şu bu falan filan. Cezaevlerinin doktorları hep derin devletin adamıdır, MİT'tir beni sevk etmiyor hastaneye. Niye biliyor musunuz? Avukatım normal gideceğim yer numune hastanesi. Oranın psikiyatristiyle konuşuyor. O diyor ki bana rüşvet de geçmez, satır da geçmez. Adamınız hasta mı? Yok diyorlar. Hasta değil ama işte İstanbul'a gitsin. Bak çocuğu oldu. Gelemiyorlar. Ailesinin görüşmesi kolay. Ben anlamadım. Suçun mahiyetini de hiç ben anlamadım. Siz gidin diyor. Sonunda buna çok baskı yapıyorlar eski şehirden ileri gelenler. Diyor ki ben 15 gün izin alayım. Ben olmayınca sizin hastanızı diğer üç hastaneye, bunların üçü de askeri hastane dahil para geçer, hatır geçer. Hakikaten biz onların üçünü de kafayı kafaya aldık. Ama cezaevinin doktoru bizi sevk etmiyor hastaneye. Ne zaman bu izin alan adam çünkü avukatı takip ediyorlar ne olup ne bitiyor biliyorlar. Ne zaman bu hastaysa ben sevkini yazarım yoksa yazmam diyen adam gelip vazifeye başlıyor. Bir ay geçmiş üzerinden benim dilekçemi muameleye koyuyor. Bir gün sabahleyin eziyet olsun diye de otobüslerin içini yükseltirler. Böyle otursun otobüste kurbağa gibi. Yani suçluya verdiği hapis cezasıyla iktifa etmez. Mesela benim cezamda hücre olmaz. Beni hücreye atacaktı. Ben fikir suçlusuyum. Benim kararımda bile, kararımda bile zulüm var. Yüksek tahsilli ve hukukçu olduğu için teşdiden diyor. Herif kararı yanlış Yüksek tahsilli olana daha çok ceza verilir, hukukça daha çok ceza verilir diye bir hukuka esas eski boğularda bile yoktu. örf <laughs> Mahkemesi bunun benim karara yazıyor. Kanun aslında suç olacak bir şey değil ama ona bile razı değil. Oraya hissiyatını da ekliyor, zannediyor. Bu adamlar sana ne yapmaz? Arabanın içini yükseltmişler böyle duruyorsun. Geldik benim konferans bantımı dinlemekten de Ali Şeker diye bir bolva dinli hapis yatıyor. Beş kişiye de benim konferansımı dinlemekten ceza verdiler. İkişer sene. Bu Ali Şeker'e üç sene verdiler. Çünkü bantı İsparta'ya o götürmüş. Siz Türkiye'nin gerçeklerini de bu vesileyle bir mizan edersiniz. İçeriye girdik. Bu Ali Şeker'in daha evvel yazılmış hastaneye kalkmak için egzeması var. Başı böyle deri sıyrılmış gibi sular akıyor. Periz yapması lazım. Fukara adam cezaevinin suya tirit yemeklerini yiyor. Periz yapamıyor. Felaket geberecek. Onu da o gün getirmişler. Bizi böyle bir koridorun baş, baş tarafına yığdılar. Askerler kesti koridoru. Bu Ali Şeker sancılandı. Yere yattı böyle. Taşların üstüne feryat ediyor. Ya şu adamı bir doktora götürseniz de bu cildiyeden gelmiş. Ben onu da götüremem diyor. Ben de hapishane öğretiyor insana. 50 liralık paralar bu cebime koydum. Az cebine bir tane aldım, sıkıştırdım. Dedim ki, sen beni kendine zincirle beraber gidelim baştan be dedi. Cebine bir şey konduğunu anlayınca olur dedi. Gittik baştan be. Dedim ki size baştan kim? Alt katta birisi benim dedi. Dedim ki size bir mahkum cildiyeden dolayı sevk edilip gelmiş olsa burada dahiliyeden bir arızası çıksa ona bakmaz mısınız dedim. Arkadaşımız kıvranıyor yerlerde feryat ediyor. Öyle şey olur mu? Niye bakmayalım dedi. Dedim ki bu askerler diyor ki sen kıcil diye götürme. Getirin kağıdını dedi. Ben dahiliyeyi de yazayım dedi. İlave edeyim dedi başta. Baktı yakamda hukuk rozeti. Sen avukat mısın dedi. Kolumu kaldırdım zincirin parçası sarkıyor. İdim dedim. Geçmiş olsun dedi. Gittik adamın gene böyle ikimiz asubayla bağlı gittik adamın kağıdını aldık geldik oraya dahiliye yazdı. Bu dahiliye sevk edildi. Kanını aldılar. Tahlil neticesini almadan orada iş bitti. Geriye geldik. Bırak tedaviyi. Cildiyeyi de kaybetti. Kan tahliller neticesini de almak için bir daha cezaevine gidemedi. Türkiye'de en kıymetsiz şey insandır. Çektiğimiz belaların Asıl, ehemmiyetli sebebi iman buhranının en tabii ve birinci neticesi insana insan olarak değer vermemektir. İnsan insan olmak itibarıyla şereflidir. Öbür vasıflar sonra gelir. Seni öldürmek kastıyla üzerine gelen bir kafiri ölmemek için öldürürsün cesedine tekme vuramazsın. Çünkü insan muhteremdir. Bunu diyen bir nizamın, bunu emreden insanı böyle muhterem, halifetullah, müminler değil halifetullah, insan halifetullah, Allah'ın yeryüzündeki halifesi, bu kadar kıymetsiz insanı bu kadar kıymetsiz telakki etme, İslam'ı anlamamanın iman füyuzatıyla mücehhez bulunmamanın neticesidir. Adamcağız ne kan tahlilini alabildi, ne nedir o ekzamadan Eksama. dolayı tedavi olabildi. Çünkü tahlil çıkmadı, geldik geriye, iş bitti. Bir daha gidemez ebedi. Ebedi altı ay uğraşsa hastaneye sevk etmezler insana bu kadar insanı bu kadar değersiz telakki eden bir cemiyete bu buhranlar az bile. Bu belalar az bile. Evet.